Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Parking e, D R Parking oynayacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar şu an e, bir oyun var. O da çok güzel bir oyun. Siz de indirebilirsiniz. Evet, en son bu levelde kalmıştım. Şöyle göstereyim size. Şöyle arkadaşlar buradan geçmemiz gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi geçtik. Şimdi arkadaşlar bu videonun konusu e, araba sürüşünü öğrenmek. Görüyorsunuz. Çok güzel sürüyorum. Gördünüz. Hop. Şöyle geri vitese takıyorum. Taktım. Şimdi ön vitese takıyorum. Hop. Şimdi tamamdır. Şimdi diğeri. Şöyle şuna basıyoruz. Şöyle şuradan dönüyoruz. Aldık. Şimdi şunu alalım. Gel. Geri vitese taktım. Hoppa bit. Arkadaşlar siz de indirebilirsiniz bunu e, Play Store'dan. on iki on üç M B'lik bir oyun. Megabaytlık bir oyun. Arkadaşlar P U B G videosu falan gelecek. Siz merak etmeyin. Of of. Arkadaşlar çok güzel park ettim mi diye yorumlara yazın. Park ettik. Good dedi. Good. Good. Bildiğimiz good. Şöyle diğer tarafa şimdi aynısından. Ama daha güzelinden park edeceğiz. Hop. Evet. Arkadaşlar şu an dokuz bin yedi yüz altmış üç T L'miz var. Oo, arkadaşlar bu bayağı zormuş. yirminci level. De böyle bakalım. Şöyle. Şöyle bakmayı özledim. Arkadaşlar sesini kıstım. Yani böyle güzel oluyor. Sesini kısınca daha güzel bir video çekebiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Siz de indirebilirsiniz bu uygulamayı. Adı e, M yazsanız, Mo falan yazsanız hemen çıkıyor. Şöyle görüyorsunuz. Kayıttayım. Evet arkadaşlar şu an kaza yaptım.
Arkadaşlar şu an üç dakika oldu video çekeli. Of. Arkadaşlar siz de evde oynayabilirsiniz bu oyunları. Gerçekten çok güzel bir oyun. Bazen silmekte kararlısınız ama silmeyin. Yapabilirsiniz. Siz yeter ki kendinize güvenin. Arkadaşlar ben bu uygulamayı çok seviyorum. Zaten herkes biliyor bunu. Şimdi geri vitese attım. Taktım diyecektim. Gel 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 gel. Hop. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi geri vitese taktım. Geliyorum. Geri geri. Geldim geldim geldim. Arkadaşlar evde kalın. Evde çok güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Örneğin futbol, örneğin basketbol, örneğin voleybol, örneğin nasıl diyeyim, tenis, örneğin badminton. Hepsi var bizde. Evet arkadaşlar, fark ettiğim. Arkadaşlar on bir dakika kaldı videonun bitmesine. Gördüğünüz gibi. on beş dakikalık video çekiyorum. on beş dakikalık video çekmedim. Ee, kuzenim Enes'le birlikte basket challenge çekmiştim. Hatırlıyorsanız. Ama çok güzel oynamıştım. Enes'ten sonra ben kazandım. Enes'e vermedim o çikolatayı. Onunla birlikte yedik. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle taktık. Hop yavaş. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, arkadaşlar ben bu videoyu neden çektim biliyor musunuz? Çok sıkılmıştım. Dedim hadi bir video atalım YouTube'a. Ben de sıkıldım işte. Size böyle e, oyun videoları çekip atmayı düşünüyorum. Diğer bölüm arkadaşlar D R Driving çekeceğim. D R Driving'i çok seviyorsunuz belki ama ben çok seviyorum. O yüzden işte öyle. Arkadaşlar oda tanıtımı falan hepsi gelecek. Tabi odam yaptım. Çok güzel bir oda yaptım. Hop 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 arkadaşlar çarpıyordum size konuşurken. Ama çarpmadım.
Koş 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 koş. Bip bip. Yaptım. Yo oha. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ses geldiği için. Arkadaşlar şöyle yapacağız biz de. Ne yapacağım? Bak şöyle. Böyle park edebilirsiniz. Arabanız falan varsa böyle park edebilirsiniz. Şu videoları ben çok seviyorum. Böyle araba park etmeyi, arabalı falan çok seviyorum. Tüm arabaları biliyorum neredeyse. Hoppa, bitti. Evet arkadaşlar, şu an altı dakika oldu. Video çekeli. Şu an yedi oldu. Arkadaşlar bu karantina günleri çok güzel geçiyor. Ama biraz kötü geçiyor. Güzel değil de idare kötü. Of. Ama arkadaşlar gerçekten çok sıkılıyorum. Sokağa çıkma yasağı geldi. Ona çok üzüldüm. Polisler geçiyor. Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin. Evet, yine kaza yaptım. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatacağım. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.